Üsküp'ten herkese merhaba. Biraz şehir notları, biraz da futbol konuşacağız. Haydi başlayalım. Üsküp, Makedonya'nın en büyük şehri ve başkenti. Nüfusu yaklaşık 600 bin. Ülkenin kültürel, ekonomik ve akademik olan kenti Vardar Nehri ile ikiye ayrılıyor. Üsküp 1392-1912 yılları arasında tam 520 sene Osmanlı Devleti himayesinde kaldı. Bu sebeple çok fazla sayıda Osmanlı mimarisi görebilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz yer 15. yüzyılda Davut Paşa Hamamı olarak yapılmış bir Osmanlı mimarisi. Bugün ise Makedonya Ulusal Sanat Galerisi olarak hizmet vermekte. Makedonya'nın yaklaşık 2 milyona yakın bir nüfusu var. Bu nüfusun da %5'ini Türkler oluşturuyor. Ülkenin resmi dilleri Makedonca ve Arnavutça. Türkçe de yaygın olarak kullanılmakta.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Makedonya 2. Lig karşılaşmasından Makedonya Gjorche Petrov Novatski maçını izleyeceğim. Makedonya Gjorche Petrov Üsküp'te kurulmuş bir takım. Renklerini ise Makedonya bayrağından alıyor. 1932 yılında kurulan takım birçok kez isim değiştirdikten sonra 1989-90 yıllarında ise Makedonya Gjorche Petrov ismini alıp bugünlere geldi. Uzun yıllar Makedonya Süper Ligi'nde mücadele eden Makedonya Gjorche Petrov takımı 2023-2024 sezonunda küme düştü. Tekrar eski günlerine dönmek isteyen sarı kırmızılı kulüp şu anda lider konumda bulunuyor. Konuk ekip Novatski ise bir Anadolu takımı. 1956 yılında kurulan Sarı Lacivertli kulüp uzun yıllardır 2. Ligde yer almakta. Bu karşılaşmayı Puskas Sports YouTube takipçileri için özel takip edeceğim.
Марио, дојди, Марио! Еве, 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 Туле. Браво, Туле, до крај! Гази, Каше, гази, Каше, гази, носи, носи! Еве го!
Кире, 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 Кире!
Пале, врати! Аут, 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 аут!
Ајде, сине, сине, ајде!
Друга да.
Нема офсајд, нема офсајд.
Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen, liderlik koltuğunu bırakmak istemeyen ev sahibi takım Makedonya Gjorche Petrov, Novatski karşısında attığı 4 golle 3 puan almayı başardı. Makedonya Gjorche Petrov takımına şampiyonluk yolunda başarılar dilerim. Daha fazla içerik için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Gündüz hava çok sıcak olmasına rağmen akşam çok soğuk oluyor. Şimdi tiyatroya gidiyorum. O yüzden kalın montumu giymek zorunda kaldım. Üsküp'te yaşayan Makedonya Türklerinin sahne aldığı bir Türk tiyatrosu. Oldukça heyecanlıyım. Benim için de değişik bir deneyim olacak. Tiyatro sonrasında belki röportaj yapabilirsem Erman Saban'la röportaj yapmak istiyorum. Hem futbolu hem kültür sanatı konuşacağımız güzel bir röportaj olacağını düşünüyorum. Tiyatro salonuna geldim. Oyunun başlamasını bekliyorum. Biletimi de aldım. Heyecanlıyım.
Sakin bir ırmakta yunan nice bedeniniz var. Bir kuyuda avutulacak nice canınız. Kimsin sen?
Adamın ayrı alemler içine gezmesini, aşık maşuk hikayesini ve Şems'in göz bebeklerini. Yabancı.
Üsküp'te yaşayan Makedonya Türklerinin oynamış olduğu Şems Unutma adlı tiyatro oyununu çok beğendim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Erman Saban'la bir röportaj gerçekleştiremedim fakat hatıra fotoğrafı çekilmeden de ayrılmadım. Kuzey Makedonya 1. Ligi'nde Rabotnički Vardar maçındayım. Ev sahibi takım liderlik için, rakip takım ise küme düşme hattından kurtulmak için sahaya çıkacak. Makedonya'da lig 12 takımdan oluşuyor. Bu sebeple 3 devre halinde oynanıyor sezon. Ligin ilk 6 sırasında bulunan takımlar 5 deplasman, son 6 sırasında bulunan takımlar ise 6 deplasman oynadığından dolayı sıralama oldukça önemli. Rabotnički 1937 yılında bir demiryolu kulübü olarak kuruldu. Tıpkı Ankara Demirspor ya da Adana Demirspor gibi. Şu anki güncel sahipleri ise Türkiye'den de yakinen tanıdığımız Holding. Bulunduğu ligde oldukça başarılı günler geçiren Rabotnički, 2000'li yılların başındaysa UEFA kupalarına katılmaya hak kazandı. 2015 yılına geldiklerinde ise UEFA Avrupa Ligi 3. eleme karşılaşmasında kendi sahasında temsilcimiz Trabzonspor'u 1-0 mağlup etti. Hatta 2015 yılında Trabzonspor'u Avrupa Ligi 3. eleme turunda mağlup ederek playoff'lara kalma başarısı gösterdi.
Aynı zamanda Rabotnički altyapıya da önem veren bir kulüp. Milli takıma da fazlasıyla oyuncu gönderiyor. Altyapıda yetişmiş en önemli futbolcularından bir tanesi de Türkiye'de yakinen tanıdığımız Fenerbahçe forması giyen Elif Elmas. Rakip takım Vardar ise yine Üsküp'te kurulmuş bir takım. Bir nevi bu karşılaşma Üsküp derbisi olarak nitelendirilebilir. Makedonya Ligi'ni 11 kez kazanan Vardar Kulübü kötü günler geçirdiği 2020-2021 sezonundaysa küme düştü. Yine kötü günlerden geçen rakip takım şu anda yine küme düşme hattında. 1947 yılında kurulan Vardar Kulübü 2017-2018 sezonundaysa UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe'yi playoff'larda eleyerek ilk kez Avrupa Kupalarına katılan Makedon takımı oldu. Her iki takıma da oynayacakları karşılaşmada başarılar diliyorum. Ben de tribünde yerimi almaya geçiyorum. Konuk ekip Vardar deplasmanda çok önemli bir 3 puanı atmış olduğu 2 golle almayı başardı. Küme düşme hattında olan Vardar için bu 3 puan oldukça önemliydi. Rabotnički'ye de şampiyonluk yolunda başarılar dilerim. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. Makedonya'nın tek Türk takımı Üsküp FK'da Başkan Şahin Amit'le birlikteyiz. Başkanım merhabalar.
Merhabalar Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Logonuzda neden Türk bayrağı var?
Kulübün logosunu tasarlarken Türk ocaklarındaki bozkurt motifinden esinlenerek tasarladık. Yani bunu birkaç ürünümüzde görebilirsiniz. Aslında kulübün arması bozkurt şeklinde. Neden Türk bayrağı var demek bana biraz ilginç geliyor. Ya burada Türkçe konuşan birine neden Türkçe konuşuyorsun demekle aynı şey. Türk bayrağı var çünkü biz Türk'üz, Türklüğümüzü yansıtıyoruz. Türklüğümüzü futbolla haykırıyoruz ve tabii ki armamızda da Türk bayrağı olması bence en doğal şeylerden bir tanesi.
Üsküp FK, Mustafa Kemal Atatürk'le nasıl özdeşleşti?
Buna biraz uzun bir cevap vermek istiyorum aslında. Yücelcileri bileniniz var mı bilmiyorum. Bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Yugoslavya'da sosyalist rejim tarafından şehit edilen aydın Türkler.
Nicelcilerin lideri Şuayb Aziz Efendi idama giderken bir sözü var. Gibi yaşasın Atatürk Türkiye'si. Yani bir insan Türk olup da nasıl Mustafa Kemal Atatürk'ten yana olmaz, nasıl Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmez? Bizim için bu bir soru bile değil. Ya Atatürk bizim liderimiz. Buradaki her gencin lideri, buradaki her gencin rahmetle, minnetle ve şükranla andığı bir lider. Elbette ki kulübü Atatürk'le özdeşleştirmek bizim için bir şeref, bir onur.
Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'la aranızda bir sorun oluştu. Bunun detayı nedir?
Ya şimdi şöyle, açıkçası Beşiktaş'la aramızda sorun oluştu demek istemem. Her ne kadar gerçekten de sorun Beşiktaş'la olsa da ben bu sorunu Beşiktaş'ın tüzel kişiliğinden ziyade aslında Beşiktaş'a da bize zarar verdiği gibi Beşiktaş'a da zarar veren Hasan Arat yönetiminde görüyorum. Yani bizim o yönetimle aramızda bir sorun oluştu. Hasan Arat ve Hüseyin Yücel yönetimiyle bizim bir sıkıntımız vardı. Çünkü Beşiktaş bizim formamızın aynısını bize sormadan tasarladı. En azından nezaketen sormaları gerektiğini, benim de küçüklüğümden beri eski bir Beşiktaşlı olarak bildiğim Beşiktaş kültürüne yakıştırdığım şey olurdu. Çünkü Beşiktaş her zaman şerefiyle, hakkıyla oynayan, kazanan bir kulüp. O yüzden ben bunu Beşiktaş'a yakıştıramadım ama yine de Beşiktaş'ı suçlu görmüyorum dediğim gibi. Çünkü neticede Beşiktaş bize abilik yapması gereken, bizi gözetleyip kollaması gereken bir kulüp. Bilerek zarar verildiğini düşünmek istemiyorum. Biz dava açmadık. Hukuki haklarımızı saklı tutmakla beraber öncelikle arabuluculuk ve benzeri uzlaşma yöntemlerini denedik. İnşallah dava açmamıza da gerek kalmaz diyeyim.
Son olarak sosyal medya hesaplarınızdan 19 Mayıs temalı bir forma yayınladınız. Bu formanın hikayesi nedir?
Ya formanın dizaynı tamamen bizim telifli tasarımımız olan, işte az önce de bahsettiğimiz süveter formayla aynı. Lakin bu formayı 19 Mayıs'ın gençlik ruhuyla, Atatürk'ün de doğum günüm dediği 19 Mayıs için özel bir revize etmek istedik ve bu revizede de hem bayrağımızın rengi hem kulübümüzün rengi olan kırmızıdan başka bir renk gelmedi aklımıza. Bundan dolayı kırmızı rengi seçtik. Formalarımız zaten Samsun'da üretiliyor. Bu da işin tatlı cilvesi olsun. Yani 19 Mayıs formamız Samsun'dan çıkarak Üsküp'e gelecek. Sağ olsun Türk taraftarlarımız, Türk takipçilerimiz bayağı bir hoşgörüyle karşıladılar, ilgiyle karşıladılar. İnşallah 15 Mart'tan sonra formalar da tamamen çıktıktan sonra Makedonya'da da Türkiye'de de satışlarına devam edeceğiz.
Üsküp 1911 Futbol Kulübü'ne bundan sonraki futbol serüveninde başarılar diliyorum. Başkanım, hediyeniz için de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim röportajınız için. Çok sağ olun.
John, where is the stadium?
Straight ahead.
I can't see.
There's a big tunnel.
Adeta 80'lerden kalma bir stadyumdayım.
Bugün Makedonya'da 3. ve son karşılaşmamı izleyeceğim. Skopje Plachkovica karşılaşması. Skopje bir Üsküp takımı. Zaten Skopje'de Üsküp demek, bizdeki İstanbulspor gibi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Plachkovica da Radoviş takımı, yani bir Anadolu kulübü. Her iki takım da 29 puana sahip. Bu sebepten dolayı sıralamada 7. ve 8. sırayı paylaşıyorlar. Zorluk seviyesi oldukça yüksek olacak bir karşılaşma gibi görünüyor şimdiden. Geçtiğimiz sezondan da bir alacak verecek meselesi olduğunu söyleyebilirim. Her iki takıma da ben şimdiden başarılar diliyorum. Ben de tribündeki yerimi almaya geçiyorum. Arkadaşlar, biraz sonra maç başlayacak. Ben sahanın ortasında geziyorum. Gördüğünüz üzere.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Yani böyle.
Старт на натпреварот Скопје Детонит.
Oyuncunun ayağa kalkmasını bekliyorlar. Oyun başlasın diye. İşte hakem orada. Top elinde çocuğun. Bunlar böyle bekliyor. Çok enteresan tecrübeler yaşıyorum. Skopje Kulübü'nün bana bir de şöyle bir hediye paketi oldu. Paketin içerisinde neler var? Hemen onları göstereyim size. Bir tane Skopje yazılı tişört. Beyazı çok seviyorum zaten. Bu da çok yakışacak bana. İçerisinde bir adet flama odamdaki yerini alacak. Ve bir de şöyle bir ajanda var. Bu ajandaya da en güzel notlarımı alacağımı söyleyebilirim. Skopje Plachkovica karşılaşmasında kazanan olmadı. Her iki takım da attığı iki golle bir puana razı geldi. Bundan sonraki süreçte her iki takıma da başarılar diliyorum. Çok güzel birkaç gün geçirdiğim Üsküp'e veda etme vakti geldi artık. Tekrar görüşünceye dek kendine iyi bak Üsküp.